6 yıllık gelinin mutfakta tarihinde üst üste 4 hafta bilezik kazanan gelin yok. Eğer Yeşim bu bilezikleri kazanırsa bir kez daha tarihe geçiyor. Kim kazanırsa kazansın rekabet bir o kadar alevlenecek. Sadece 2 puancık evet. fark atarak evet. 10 kazanan gelir. Gelinin Gelini mutfaktadan, mutfaktadan bir, bir yıldız, yıldız kaydı gitti.